Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Habib ilahil alemin. Ebil Kasım Mustafa Muhammed ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin el mükerremin. La siyema Hüccet ibnel Hasan el Mehdi. Ruhi ve ervahul alemin leturab mekdemihil fida. Kur'an-ı Azimuşşan'ın bazı ayetlerini biz bir konu olarak elimize aldığımız zaman o konu üzerinde çok şeyler ispat olmaktadır. Ramazan ayının münasebetiyle ben Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetini açıklayıp ve onun tefsirine bakarak görelim bu ayetten bu Ramazan ayında biz ne gibi dersler alabiliriz? Ayet-i kerime bundan ibarettir. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekun. Ayet-i kerime ehli imandan bahsediyor. Ey iman edenler! Oruç sizin için yazıldı, farz oldu, vacip oldu. Tabii ki sizden önceki kavimlere da, sizden önce yaşayanlara da böyle bir şey yazılmıştı. Tabii ki takva sahibi olmaz olmak isterseniz bu yazılan şeye amel etmeniz gerekiyor. Bu ayete ve bunun açıklamasına ve tefsirine geçmeden önce istiyorum bazı şeyleri ve bu ayetle ilgili bazı konuları bir mukaddeme olarak beraber e, konuşalım. Allah'ın yarattığı bu varlık ve bu dünya ve dünyadaki mahluklar bir düzen üzerinedir. Bir sistematik bir düzene sahiptir.
Bu şekildeki iyilikler ve kötülükler bir felsefe üzerine gerçekleşiyor. Yani Allah'ın emrettiği şeyler maslahat ve mefsede üzerinedir. Yani Allah bir şeye emretmişse kesinlikle orada bir maslahat var. Allah bir şeyden nahyetmişse kesinlikle orada bir fesat ve mefsede var. Ki Allah birincisinde bizi iyiliğe doğru ve ikincisinde bizi kötülükten korumak için böyle bir emirde bulunmuş. Niye? Çünkü Allah hekimdir, hikmet sahibidir. Ve dünya ve varlık da hikmet temeli üzerine kurulmuştur. Yani sen bir meseleyi ki Allah ona emretmiş, onu yapmıyorsun ve bir şeyi ki nahyetmiş ve onu yerine getirmiyorsun ve ondan kaçıyorsun. Bu düzen ve Allah'ın yarattığı ve icat ettiği bir sistemdir ki usulü fıkh ilminde, rical kelam ilminde bu sistemin ismi nizam-ı ehsendir. Yani en iyi bir sistem, en iyi bir nizam. Ve bu Allah'ın tüm hükümleri, tüm emirleri bu nizamın ve bu sistemin doğrusunun ve bir süreç olarak bir e, doğru bir yolda bir şekilde hareket etme olarak gerçekleşiyor. Allah eğer bir şeye emretmişse, vacip etmişse ve insan onu yapıyorsa onun hayrı insan içindir. Eğer tersine insan bir günahı ve bir hatayı ve bir kötülüğü ve bir çin, çirkinlikten kaçıyorsa, Allah bundan nahyetmişse o da insanın iyiliği içindir. Bunu bu sistemde bu şekilde görmemiz gerekiyor. Hiçbir zaman sen eğer bir iyilikten veya bir kötülükten bahsettiğin zaman bunu başka bir şekilde düşünmeyeceksin. Ki mesela bu kötülüğün mümkündür bana faydası ola ya bu iyiliğin bana zararı ola. Kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil.
İnsan eğer kötü iş yapıyorsa onun birkaç tane nedeni var. Birincisi ilmin olmamasıdır. Yani sen kötü iş yaptığın zaman belli oluyor ki ilmin yok, o kötüyü bilmiyorsun, tanımıyorsun. Yani cahilsin. Cehalet sebep olur, insan o kötüye müptela olur ve onu yerine getirir. İkinci nedeni ve delili acizliktir, güçsüzlüktür, kudretin olmamasıdır. Sen eğer bir günah yaptığın zaman ilmin var, biliyorsun kötü iştir ama acizsin. Mesela gıybet yapıyorsun, bühtan ve iftira diyorsun ve buna benzer günahlar ve hatalar. İlmin var, bu günahtır ama aciz olduğun için ya nefse uyuyorsun, ya onu bir nefsani bir iş olarak veya bir zevk alıyorsun, onu yerine getiriyorsun. Bu nedir? Acizliktendir. Üçüncü nedeni günahın ve hatanın ve kötü ve çirkin işin yapılmasının nedeni engizenin olmamasıdır. İnsanda engize olmazsa kötü işten kaçmaya ve kötü işi yapmamaya sürekli ona yapıp ve onun peşinde koşacak. Ama Allah'ta bunlar yok. Allah'ta hem ilmi var, hem kudret var, hem engize var. Onun için Allah hiçbir kötü iş, hiçbir yanlış iş yapmaz ve Allah her yaptığı işi hikmet üzerinedir. Çünkü hikmetindendir, güzeldir. Çünkü hikmet var işin içinde, adaletlidir. Çünkü Allah hikmetiyle yaptığı işi tamamen adaleti uyguluyor. Biz belki o adaletten habersiz olabiliriz. O hikmeti bilmeyebiliriz. Ama Allah o kudretinden dolayı, o ilminden dolayı, o engize ki, o rahmanlık sıfatı ki Allah'ta var, o engize icat ediyor Allah'a. Allah o engizeyi rahmanlık sıfatından alıyor. Onun için Allah her zaman yaptığı işler hikmet üzerinedir. Bu dünyada, bu varlıkta tüm yapılan işler hikmet üzerinedir. Ama biz de Allah'ın bu şekilde bizden davrandığına ve bu şekilde bizim üzerimizde hakimiyetine imanımız olması gerekiyor. Ramazan ayında eğer bize demişse oruç tutun, bunun bir hikmeti var, bir felsefesi var. Tabii ki biz bir celesede tüm detayları söylememiz biraz mümkün değil. Onun için bölüm bölüm ve hisse hisse, kısmet kısmet inşallah bu ayetlerinle ilgili ve bunların tefsiriyle ilgili beraber inşallah birkaç celeseyi inşallah e, bu bahslere ve bu konulara ihtisas vereceğiz inşallah.
Devamı gelecek cələsəmizdə. Vəssalamu aleykum və rəhmətullahi və bərəkatuhu.